Kızlar, her zaman size günlük rutinimi paylaşırım. Şimdi bu videoda yine de uzun soluklu sizinle bir günlük bakımı paylaşalım. İnsiya yüz yuma köpüğü. Bilirsiniz ki ben her gün sabah ve akşam yüzümü ancak İnsiya'nın bu köpüğüyle yuğuram. Hemen başlayalım. Evet, köpüğümüzü sıktık. Kapattık. Ve hafifçe şöyle yüzümüzü ıslatıyoruz elimizle. Bu kadar bəsdir. Köpüğümüzle artık yaklaşık 20-30 saniye yüzümüze böyle masaj yaparak yüzümüzü köpükle temizliyoruz. Çok güzelim değil mi? Şimdi artık yuvabileriz. Hiçbir şekilde göz yakmıyor. Doğal ürün çünkü. İçinde sirke yağı, özellikle sirke yağı var diye hoşuma gelir. Badem yağı ve bir sürü məhsul var. Hamısı da yadımda qalmır ama yine de şimdi sizlere deyərəm. Ve yüz tonumun ne kadar eşitlendiğine bakın. Müthiş. Ve yüzümüzü kızlar sildik. Yüz tonuma bakın nasıl eşitlendi ve yumuşacık. Yani yumuşacık. Şimdi geldik kaş ve kirpik serumumuza. Her akşam asla bu bakımları yapmadan yatmıram. Gördüğünüz gibi fırçamıza böyle yağ tökürəm. Ve geldi sıra kaşlarımıza. Bakın. Kaşlarımızı yaptık. Şimdi sıra kirpiklerde. Evet. Akşam rutinimiz ve sabah rutinimiz okey. İnsiya'nın aynı zamanda taban ve baby oil'ı da var. Ona göre baby oil'ımız da burada bir yerdedir. Bunların hamısı benim elimin altında. Biz kumsala her duştan sonra bebek yağımızı da sürüyoruz ve ondan sonra giyindiriyoruz. Yumuşacık ve mis gibi kokuyor. Yani sizlere məsləhətim İnsiya.